Arkadaşlar şu haritaya bir bakacak olursak, depremler sadece levha sınırlarına özgü büyük faylarda meydana gelmezler. Mutlaka levha içi ya da levhacık içi faylar da deprem üretirler. Ama işte Kuzey Anadolu fayı gibi, Avrasya levhasıyla Anadolu levhacığını ayıran bir fay gibi veyahut da Doğu Anadolu fayı gibi, işte en son biliyorsunuz Elazığ depremi oldu. Arap levhasıyla Anadolu levhacığını ayıran bu hatlar daha büyük faylar. Bir de levha içi faylar var. Mesela Tuz Gölü fayı, işte Graben sistemi fayları, Eskişehir fay zonu gibi. Şimdi bu faylar <clears throat> özellikle şu levha içindekiler levha sınırlarındakine kıyasla daha az enerji biriktirirler. Yani diyelim Kuzey Anadolu fay zonu on yirmi yılda bir büyük deprem, altı buçuk ve üzeri <clears throat> deprem üretirken Tuz Gölü gibi bir fay diyelim birkaç yüz yılda bir, belki birkaç bin yılda bir deprem üretir. Şimdi biz e, faylar için e, ölü fay ve diri fay diye bir kavram kullanıyoruz. E, oraya geçmeden önce şunu belirtelim. E, bir yerde bir fay varsa arkadaşlar mutlaka ama kısa bir e, zaman aralığında ama çok uzun bir zaman aralığında bir e, hareket olur orada. Bu mühendislik açısından e, şöyle önemli. <clears throat> E, mesela e, Holosen'de e, bir kere hareket etmiş ya da hareket belirtisi göstermiş faya son on bir yıl demek oluyor Holosen dönemi. İşte genel kabul olarak değişik kurumlar, özellikle Amerika'da bazı barajlar kurumu diyelim, bilmem işte madencilik e, genel müdürlüğü gibi kurumlar böyle isimlendirmeler yapmışlar. Diyorlar ki eğer bir fay e, Holosen'de bir kere hareket etmiş ise bu fay diri faydır. Veyahut da bir e, komisyon, nükleer e, regülatör, nükleer santral komisyonu diyor ki son otuz beş bin yıl içerisinde bir hareket veya son beş yüz bin yıl içerisinde iki hareket göstermişse diyor bu fayı ben diri fay olarak nitelendiriyorum. Yok, bu, bunlara da uymuyorsa işte o zaman e, bu fay hani mühendislik yapısını, mühendislik yapısını tehdit etme açısından ölü bir faydır demek istiyorlar. <clears throat> Bir de maksimum güvenilir deprem <clears throat> ile maksimum olası deprem kavramı var. E, maksimum güvenilir deprem bir fay zonunun e, genellikle yüz yıllık zaman dilimi içerisinde türetebileceği deprem. <clears throat> Maksimum olası deprem ise bir fay zonunun e, Türetebileceği en büyük deprem. Mesela bunu şöyle şekil üzerinde bakalım. Kim olsun? Ee, işte Tuz Gölü fayı olsun. Tuz Gölü fayının diyelim türetebileceği en büyük deprem uzunluğuna göre bu belirlenir. Türüne göre belirlenir. Normal atımlı mı, ters, ters fay mı, eğim atımlı, normal eğim atımlı, normal fay mı, eğim atımlı, ters fay mı, e, bindirme mi, işte doğrultu atımı mı, buna göre de değişir üretebileceği depremin e, büyüklüğü. yüz yılda üretebileceği deprem, ne dedik önce, pardon. Bu, bu fayın türetebileceği en büyük deprem yedi virgül iki olsun. yüz yılda üreteceği deprem de işte altı virgül bir olsun mesela. altı virgül bir biraz çok oldu ama hadi beş virgül iki olsun. Bunlar tabii de faydan faya değişir. Kuzey Anadolu fayında yüz yılda üretilebilecek deprem kesinlikle bir kere sekiz civarında diyebiliriz. Aşağı yukarı bu sekiz rakamı yine bu fayın maksimum olası depremine, yani türetebileceği en büyük depreme karşılık geliyor. Evet, buradan geçiyorum arkadaşlar. Bir deprem sırasında neler oluşur onlardan bahsedeyim kısaca. Deprem meydana geldiği zaman yer ciddi biçimde sarsılır. Ee, sıvılaşma olabilir bazı suya doygun kum zeminlerde. Bunu ayrı bir oturum şeklinde ele alacağız. Yüzey kırığı oluşabilir. Hemen şu videomuz şeyimize gidelim, PowerPoint'e yine. Bu bin dokuz yüz doksan beş Dinar depreminde oluşmuş bir yüzey kırığı. Orada bir fay var ama normal zamanda o fayı siz görmüyorsunuz. Ancak ne zaman bir deprem olur da ve altı, büyüklüğü de altı veya üzerine çıkarsa oluşan deformasyonlar yüzeye çıkabiliyor. Daha önceki videoda anlatmıştım. Evet, bin dokuz yüz doksan beş Dinar depreminde oluşan yüzey kırığı. Bu, bu deprem tam da e, yüzey kırığı oluşturma sınırında büyüklük açısından altı büyüklüğünde bir deprem. Fay burada, burada duruyor ama normal zamanda üzeri işte bitki örtüsüyle kaplı, toprakla kaplı veya tarlayla sürülmüş şekilde. Ne zaman ki altı veya üzeri bir deprem meydana geliyor, böyle yüzey kırığı şeklinde kendini gösteriyor. Yüzey kırığı eğer kaya varsa, e, kaya varsa e, yapıyı biçip geçebilir. O, yani yüzey kırığının oluştuğu yer kayaysa yapıyı biçip geçebilir. Yok e, zeminse o kadar etkili olmaz. Şimdi buradan geçiyorum.
Diğer etkilere. E, deprem sırasında kalıcı diğer yer deformasyonları oluşabilir. Nedir bunlar? İşte zeminler oturabilir. Kimi yeri az oturur, kimi yeri çok oturur. Buna biz sismik oturma diyoruz. Farklı olursa farklı sismik oturma diyoruz. Bir, bir noktada az, bir noktada çok olursa. Kütle hareketleri gelişebilir. Yamaçlardan heyelanlar oluşabilir, kaya düşmeleri vesaire. Başka etkileri depremlerin <clears throat> tsunami ve sayşiler. Tsunamiler okyanuslarda oluşurlar. Sayşiler göllerde, göllerdeki versiyonlar bunlar. Diyelim Hazar Denizi'nde veya Aral Gölü, Baykal Gölü gibi bir denizde. Büyük dalgalar bunlar. Tsunami, <clears throat> bundan biraz bahsedelim. Ee, okyanus tabanı, deniz tabanı ani olarak deprem sırasında e, faylanınca <clears throat> ya da fay harekete geçince çok büyük miktardaki e, su e, suda yer değiştirme olur. Su büyük ölçüde hacimce yer değiştirir. Bu dalgalara dönüşür. Bunların e, hızları e, saatte yedi sekiz yüz kilometreye kadar çıkabilir. Genlikleri çok düşüktür. bir metre civarında. Denizde, okyanusta seyreden bir gemi altından tsunami dalgası geçtiğini genellikle hissetmez. Ee, dalga boyları çok uzundur. Onlarca kilometre olabilir. Kıyıya geldiklerinde, e, kıyıya geldiklerinde genlik şiddetlice artar. Dalga tabanı karaya değince onlarca metreye kadar çıkabilir ve sonuçta kıyıda e, çok büyük tahribata yol açabilir. Bununla ilgili çarpıcı örneğimiz bin dokuz yüz on bir Tohoku depremi. Japonya Tohoku depremi. Bunun büyüklüğü kayıtlara yedi virgül bir olarak yedi virgül bir pardon dokuz virgül bir moment büyüklüğü kayıtlara dokuz virgül bir olarak geçti. Şu ana kadar e, kaydedilmiş dünyada en büyük beşinci deprem. <clears throat> Yapıların yıkılmasından çok fazla insan ölmedi ama tsunami'nin bastığı kıyı, kasaba, kent, köylerinde yirmi üç bin ile yirmi beş bin arası insan boğularak ya da tsunami'nin molozları arasında e, feci bir şekilde can verdi. Evet, sayşiler dedik. E, kapalı e, denizlerde, Hazar Gölü gibi, Aral Gölü gibi meydana geliyorlar. Tsunami'nin göl versiyonu bunlar.